Aha açıldı. Lüzumsuz bilgiler, saçmalama videoları part iki geldi. Gördüğünüz gibi elimi değmeden anahtarsız arabanın kapısını kilitliyorum. Kilitlendi, gördünüz mü? Açıyorum. Gördünüz mü? Açtım. Kapatıyorum. Gördünüz mü? Kapattım. Elim de boş. Gördüğünüz gibi açtım. Gördüğünüz gibi elim burada. Nasıl? Gördüğünüz gibi doğru bilgiler vermeye devam ediyorum. Allah için. Ula ezan okunuyor, çarpılacağız la. Kapat da kapat. Gördüğünüz gibi anahtarsız çalıştırma. Anahtarla çalıştırıyoruz. İstop ettik arabamızı. Anahtarımızı çıkarıyoruz. Çalışmıyor. Demek ki bu özellik yokmuş. Ha? Çalışmıyor. İlla anahtarı mı sokacağız? Nasıldı la bu? La abi bu araba bir kere yaptıydı. Çalıştırdık. Anahtar çıkmıyor. İstop ettik. Aldık anahtarı. Bir daha basalım. Lan çalış lan. Allah Allah. Bir kere oldu bu ya. Vallahi olduydu ya. Yok. Sokar gibi yapalım. Az bir şey sokayım. Allah Allah. Olmuyor. Niye olmuyor lan? Anahtarı soksak. Farları açsak. Anahtarı çıkartsak. Arabayı çalıştırsak. Anahtarı soksak. Frene bassak. Ana frene basmıyormuşum, ne dur. Hani farlar da yanıyor. Allah dini versin ya. Farlar yanmıyor ki. Kendiliğinden açılan bagaj kapağı. Arabaya doğru koştuğunuz zaman böyle bagaj kendiliğinden açılıyor. Kapanmasını yapamadık. Kaçacağın zaman da kendi kapanacak mesela şöyle. Anladınız mı? Peki arkadaşlar, bu ayağımızı gösterdiğimiz zaman araba bizim ayağımızı nereden tanıyor? Ayakkabıyı mı tanıyor, bizim kokumuzu mu alıyor, yoksa her ayağımı duyarlı bakıyoruz. Ayaktan açı, hani ayağını sürtüyor, açılıyor. Bakalım açılacak mı bu araba? Aha açıldı. Biraz açıldı la. Tam tanımadı. Açıl. Bir daha bakayım. Hafif açıldı. Hafif açıldı. Ya nerede dolaşayım Allah'ını seviyorsan. Sen ne geziyorsun orada? Ne orası senin neyin? Evet arkadaşlar, ne olacak biraz sonra? Tamam, kapatıyorum kamerayı. Tamam arkamı dönüyorum. Tamam tamam, tamam arkamı döndüm. <laughs>